Hocam tipiniz tam kaptan tipi.
Ya kardeşim şapkamla, burnumla, varımla, yoğumla,
Baş döndürücü göz renginle.
baş döndürücü dolgun saçlarımla.
<laughs> Bravo. Bravo kaptan.
Fazla yani. Attım yanına senin 40 tane.
Aa bir dakika, ben ters psikoloji mi yapsam oyunculara? Bak şimdi şuraya gidip yatsam.
Nereye?
Takım ne diyorsunuz? Hani arkalarım.
Köprüye mi?
Aynen.
Olur. Onun kasasına. O mükemmel yer ya. Mükemmel. Oradan geleni söylesene karşıdan.
Tamam, ben gözcünüzüm, içerideki gözcü.
Araba.
Araba geliyor, araba geliyor.
Araba geliyor, araba geliyor. Geçerken tara bence.
Aldım tekeri.
Lastiği gitti.
Ay asisti bırakabilirdim. Gene refleksle öldürdüm adamı ya.
Devam devam devam.
Aa durdu.
Devam devam var.
Düştü, bıraktım asisti. Arabanın
Bir
Ben bırakıyorum.
önünde.
dakika.
Burada size asisti size bıraktım.
Arabanın önünde almayan alsın.
Rastgele giriyorum bir tanesine.
Neye çarptık Allah'ını seviyorum.
Rastgele giriyorum bir tanesine captain.
Gir gir.
Tam
Biraz daha içlere doğru gir ama ha.
Tamam.
Sınırdan değil. Ha buralarda mesela. Şöyle iki katlı, yüksek. Balkonlu. Terası geniş.
<laughs> Ne ev mi bakıyorsun?
keyfe keder.
3 oda bir salon.
<laughs>
Şurada.
Osman sis var mı başka?
Suat.
Yok, bomba geldi, bomba geldi, bir daha bomba geldi.
Arkalamamız lazım.
Gel gel biz arkalayalım. Gel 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 şimdi şimdi şimdi.
Suat operation.
Melihcan kit atsana yere varsa.
Sağda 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 sağda.
Aa öldüm.
Ah be.
Evet. <laughs>
Ya şu önümüze bir adam denk gelmedi ya.
Headshot o yamuldu ya bayağı.
Nerede? Ağacın arkasında mı Osman?
Aynen. Ağzına vurdum bir tane, bekliyor.
Tamam.
Çıtalar onlar açık aç.
Abi 275 taraf falandı ya. Oradan bakacak.
Buradan görüyor.
Şu mu?
Oy 7.
<laughs>
Kanın çıktığını gördüm direkt.
Bizim dönemimizde mektep vardı. Biz mektebe giderdik. <laughs>
Ne dedin ya? Telefonla konuşuyordum.
Köy okulu. Ne? Ya ben de şey sandım. Biz ne o? Ortaokulda her yıl giriyorduk ya, SBS vardı.
Hı.
Dedim ben de dalga geçiyorlarmış. Yok diyor, lise 1'de YKS'ye girecek diyor da. Ben de dedim ulan onu da mı öyle yaptılar?
Biz Suat'la hiçbir şey yapamadık.
Bak dedim ki ben 3 kişi var dedim.
Klavyeye döndüm ben ya.
Ama arkadaşlar adamlar öyle bir baskın yaptı ki iki kişi iptal.
Suat ben maden direkt içine girmeye çalışacağım. Düşersem kal.
Ben aynı şey benim için de geç.
Melihcan.
Gelen var lan buraya Osman. 2 kişi ama.
Aha girdim. Tamam güzel.
Melihcan dön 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 dön.
Kanka ya Allah'ını seviyorsan öldüm ben, öldüm, beni kaldır.
Kardeşim.
Allah lan, Allah suya tutsun lan.
Motor var burada, beni kaldır.
Takıma bak. Takıma bak ya.
Beni kaldır. Ya ama dön dediğinde ben şu elektrik direğinin üstündeydim sanki.
Takımın yarısı. Takımın yarısı havada öldü.
Oradan nasıl döneyim ben?
Kanka sağdan dön ya.
Kanki tam üstündeyim. Nasıl döneyim oradan?
Lan azıcık ileri git.
Takım armut gibi.
Hayır, Kamp Charlie atlıyoruz. Atlama 10 metre falan mı Kamp Charlie? <laughs> Dön diyor bana.
Takımın yarısı öldü ya.
Bin şuraya, bin bin bin. Sür.
Takım armut gibi ya. O üçlemeni niye bıraktın?
Sağda adam görüyorum. Sıkmam lazım. Dur.
Kanka soldakini bırak, soldakini. Sağdakini boş ver ya.
Sola sola, sağı boş verin aynen.
Yakını vurmamız lazım. Gel.
Soldaki tümseye atın kendinizi.
Yapacak hiçbir şeyim yok.
Ha tümseye atın.
Smoke var mı burada?
Sağ görmez zaten. Bravo Melihcan.
Aa arkalandı arkalandılar.
Bravo. Ha burayı al. Sol Melihcan yerde yatıyor.
Kanka ufacık yer. Gitmiyor ki mermi oraya.
Strike transfer gelmeliydi orada.
Melihcan gelmen lazım sanki.
Ah be, güzel sprey transfer.
Kanka burada
Üstüne geldi.
NT kanka,
safe. Gel
Üstüne üstüne
NT, NT, NT.
üstüne, tam üstünde.
üstüne.
Hah. Adam DBS'le laf söyle ya.
<laughs>
Kanka orada gitmiyor. Gerçekten gitmiyor. Ufacık görünüyor ama orada tümsek var.
Ah be şu tekli olan bizi yok etti ha DBS'le.
DBS bir takımdan üstündür.
İlk turnuvada bakacak işte. Kim yukarıdaysa ona göre bir yol çizecek kendine.
<laughs> Değil mi? <laughs> Hangi takım gruptan çıkarsa ben oradayım diyor.
Aynen. Hmm. Bu şey gibi hani bazı insanlar hiç takım tutmaz da o sene kim şampiyon olursa onu tutar ya.
<laughs> Değil mi? Onun formasını alır. Bir de en popüler.
Aynen onun formasını alır.
<laughs>
Aynen. Veysel abim de öyle.
A few moments later.
Alo.
Evet.
Oy, bir basın açıkla.
Beklenen açıklama.
<laughs> Evet Veysel abi.
Sevgili
Evet, buyurun başkanım, sizi dinliyoruz.
bakın o programınızı yayından kaldırırım bakın.
Bir dakika, ciddi bir müzik açacağım Veysel, bir saniye. Bir telefon bağlantımız var.
Arkamdan konuşuluyor. O konuk olarak aldığınız Comanche Bey'i o iyi bilir.
Adı ne oldu bilinmez adam. <laughs> Aynen evet.
O beni iyi bilir.
Evet.
Buradan sesleniyorum ona.
Evet Melihcan bir sustum bilmiyorum. Bir telefon bağlantısı alınca bilmiyorum.
Yani sözünü kesmek istemedim yani. Devam etsin.
Saygıdan diyor Melihcan, evet.
Tabii.
Evet Veysel ne diyorsun bu konu hakkında yani?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor, sesiniz gayet iyi başkanım da bu konu hakkında ne diyorsun Veysel abi?
Kızım o toplantıyı sonra ertele.
<laughs> Ya bugün beni aradı bak.
Ha ne dedin?
Allah'ım yarabbim.
Bugün sırf şov için beni aradı biliyor musunuz Veysel? Beni aradı, açtım. Bir saniye Suat Bey, Veysel Bey'e bağlıyorum diyor.
O...
Ben sekreteyim diyor. Kendi kendine. <laughs>
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Tamam dedim. Bekliyorum böyle.
Bir saniye.
<laughs> Evet.
O oyuncuya söyle onu takım almayız. Söyle ona. Tamam. Evet geldim Suat.
Melih. <laughs> Tamam Veysel abi.
Geldim. Bir toplantı vardı da onu şey, çekil.
Evet, yoğunsunuz, onu tahmin edebiliyoruz.
Yoğunum.
İşiniz başınızdan aşkın da.
Transfer görüşmeleri.
Evet.
Transfer görüşmeleri.
Evet.
Sen iyi bilirsin Veysel abi o görüşmeleri.
Hangi takımdan hangi? Sen iyi bilirsin Osman.
Mesela bugün son yalnız.
Sen iyi
<laughs>
7 Eylül'de bitiyor.
bilirsin.
Bak 7 Eylül'de
Osman
En iyi sen bilirsin.
bitiyor.
Selamünaleyküm, aleykümselam.
<laughs> Gece 12'ye kadar.
Aleykümselam Osman, hoş geldin Osman hocam.
Aleykümselam Osman.
<laughs>
Osman gel, güne şok haberle başladık. Veysel abim takımdan ayrılıyor haberleri geldi, bilmiyorum.
Yani
Yani belli bir dedikodular ortada dolaşıyor. Osman da öyle bir giriyor. Yani ayrılsa ne olur, ayrılmasa
ya yok yani
<laughs> Çok da
ne olur der gibi.
Veysel abi şimdi yani
umurumda.
<laughs> Çok
dedikodu medikodu diyorsunuz da Veysel abi direkt kendi ağzından paylaşmış yani bunu. Bunun artık dedikoduluğu kalmadı yani.
Ben acaba hesabımı çalındı.
Şimdi takım
Evet.
kurmak, takımdan ayrılmak anlamına gelmiyor arkadaş.
Ne alakası var?
Evet işte belediye başkanı olmanın avantajları bakın, siyasi şeyler hemen böyle manevralar.
Değil mi Melihcan? Ne alakası var?
Evet.
Abi bir de işte belediye başkanı olunca kuralla kendi koyabiliyor.
Tabii tabii.
<laughs> Aynen evet, bu ayki kurallar.
Allah. <laughs> Oğlum korktum lan.
Sorma.
Adamlar kötüydü bu arada ya. Bana bir tane mermi değdirebildi.
Ya biz Suat'la tamamen
Oğlum lan nereden gidiyorsun lan? Melihcan.
Lan burada adam mı varmış lan?
gafil avlandık.
Yani kaptan.
Bunu vurduk.
Kaptan Allah aşkına.
Bunu vurduk.
Kaptan lan ne yapıyorsun?
Kaptanın girişi var. <laughs> Girişi var, çıkışı yok kaptanın.
Kanka konuşturdular ya.
Kaptan kesiyordun.
Kanka kitteydim kitte.
İp basıyordu.
Tut beni. Bomba geldi. Ya kaptan Allah aşkına ne yapıyorsun ya?
Ya kanka konuşturuyorlardı beni.
İşiymiş ya.
İki kişiler bak bunları keserdik ya.
Ya kaptan yani.
Var.
İki tarafta da şey var.
Arabayı sis atsana abi.
Birileri var.
Şu arabanın arkasına atın, arkasına.
Bini gidin direkt hiç beklemeyin.
Gel abi.
<coughs>
Kaptan bin. <laughs> Tamam. Oğlum bu ne ak?
Önümüzdeki kayalara sürebilin. Önümüzdeki kayalara sürebilin.
Tamam.
Solundan molundan bir çık bir yerinden.
Aynen.
Kayalar iyi.
Burası iyi aslında.
Yok burası çok kötü.
O zaman o evlere kafa mı atacaksın sağdaki?
Bu kayaya çıkabilirsek çok iyi. Kayalara nasıl çıkacaksak bilmiyorum ama.
Ha, evlere kafa at ya. Şu evlerden birini alırız.
Buraya durdum. Oo abi burası da şey yalnız. Çabuk çıkın, çabuk çık. Geç abi geç. Siz çıkmaya oynayın abi. Hepimizi çıkartmazlar oradan. Siz çıkın, ben geriden tersten geliyorum.
Yo, beni de çıkartmadı. Ben kaldım burada.
Bravo.
Sattı mı Suat bizi?
<laughs> Oğlum satma değil, nasıl çıkayım ben en sonunda ben.
Evet. Melihcan bu tarafa bakman lazım. Bana oynuyor biri.
Abi aşağı atlayın, arabayla alayım sizi şu taraftan.
Abi ben candayım.
Kurtarma ekibi.
Ben atlarım oraya.
Gel Melihcan, kurtarma ekibi gel.
Melihcan yer fena değil ya.
Suat ya. Suat ya.
Abi ama ben kaptan ne dediyse onu yaptım yani.
Cayır cayır yanıyorum.
Kaptan ne yapıyorsun?
Kaptan geliyor mu?
Atlayayım mı? Gidiyor mu?
Bak seni de satarım ha.
Geliyorum.
Kaptan durabilirsin burada çünkü nereye gideceksiniz?
Tamam geliyor.
Gidecek yer de yok.
Yani ben de onu diyorum ama bizim adam durmuyor.
Geldi geldi geldi.
Geldi kaptan.
Tepede şu an.
Hayır abi kalk bak.
<laughs> Stresi
Gerçekten sinirleneceğim şimdi. Gerçekten sinirleneceğim şimdi ya.
Suat ya.
Şuraya bakalım. Ukrayna'dan tüm ekibe selamlar. Suat hocam. Sponsorluk teklifimiz var sana. Uzun saç bakım ürünlerinizi tavsiye eder misiniz? Millet kalitesini hemen anlar sana bakınca diyor. Ukrayna'nın ne? Ukrayna'nın halo. Bunları bir özelden görüşelim. Özelden bir görüşelim. Evet, kınamakla beraber. <laughs> Ne bu? Önce sonra mı yapacaksınız yani? Yan yana ben Osman'la koyup. Evet, buradan kınıyoruz Ukrayna'daki izleyicimizi.
Kafanızdan sadece kepeği yok etmiyoruz. Özgüveninizi de tazeliyoruz.
Çünkü kazanmak kafada başlar.
Z şampuan.
Ekran mı? Oyun oynamıyorum şu an ya. Yok sen ekrandan git diyorsanız şöyle de yayın yapabilirim yani. Şöyle de devam edebiliriz.